Merhaba arkadaşlar, sizinle ben bugün Nicat. Bugünleri biz Minecraft video çekeceğiz. Evet, daha bilmiyorum ne macerası olacak. Gidip bir bakalım. Hay Allah, ben ne yaptım? Bu değil. Evet, bizim... Bu neden böyle oldu ki şimdi? Evet, bu bizim arazi. Bu bizim köy. Hatırlıyor musunuz? Ada gibi bir köy. Evet, bu orası. Ama çok sayıda ben biraz ağaç falan diktim. Yukarıdan isterseniz izleyelim. Ama süper oldu ya. Temiz hava, toprak. Daha ne ister ki insan? İşte. Ona Assassin's Creed gibi de oynayabiliriz aslında biz böyle. Hop. Evlerden evlere hoplama. Hoplama zıplama, hoplama zıplama. Oradan oraya zıplamayı deneyecektim. Bu defa yalnız oynuyorum. Bu ne lan? Ulan. Evet. Zombi galiba yok şu an. Akşam olunca deliriyor insan. Cehenneme öylesine bir gidelim. Gaz falan bulur. Ulan akşam olmadan nereye gidiyorum lan ben? Mal gibi de gidiyorum lan. Uhuhu. Lan maymun çevrileceğiz biz burada. Ağaçlara tırmanırız. Ana golemi zannettim bu. Sanki ne? İsterseniz bunu videonun sonuna yakın size öğretirim bunu nasıl, bu golemi nasıl yaptım. Kardan adam bile yapmak mümkün. Canlı kardan adam. Duydunuz mu? Duymadınızsa benden duyacaksınız. Evet, ben gideyim mi? Hadi oy. Ben buradan ne alayım, ne alayım? Bundan alayım bir tanecik. Teşekkürler ederim sandıkçığım. Evet, 16 tane kardan kar, ne olur ne olmaz. Kazma bence yeterli olur. Hadi gidelim. Askerler, aman yemeği unutmayın. Ne alayım, ne alayım. 7 tane bu, 10 tane bu diyelim. Bir tanecik de bu. Bir tanecik aldım. Karpuz yiyelim. Doğrusu mevsimi değil ama yine de yiyelim biz. Yani kötü bir şey değildir karpuz. İnsan için, insan vücuduna çok iyi bir şey. Hadi gidelim. Allahu Ekber, gidelim. Askerlerim. Kime diyorum lan ben? Kendi kendime konuşuyorum. Ama ben neyi kırdım? Yeni mi bozdum? Ne bozdum? Hadi koyayım ben buraya. Akşam olsa da şöyle bir macera yaşayalım.
Önümü bile göremeyeceğim ben akşam vakti. Haydi gidelim. Ana bu da mı söndü lan? Aa, yeşil. Biraz gaz bulmaya çalışalım arkadaşlar. Zırhtan bir şey yok ama. Hadi git biz gidelim. Ona yanacağım. Adın ne oğlum? Buralı gaz yakmıştır. Ona. Büyük bir riske giriyorum. Gazcığım. Kardeşim. Bak kardeşin gelmiş. Seni özlüyor. Hadi gel. Hadi be yavrum. Hadi be koçum. Ulan. Bir bulursam seni. Senin sülaleni yakacağım lan gaz. Sen beni o kez nasıl öldürdüysen ben seni öldürdüm. Ulan benim şu... Ben de ne çabuk çabuk acıkıyorum ya. Hop. Anne. Bismillah. Gazcığım. Kardeşim. Neredesin? Ulan gelin lan pigman zombiler. Sizinle savaşmaktan korkmuyorum. Gireyim mi acaba içlerine? İki kişiler. Sağdan giriyorum. Merkez 540. Merkez 540. Dinlemede. Giriyorum. Anlaşıldı. Giriyorum. 1 2 ve durun. Ben biraz bunu alayım. Ben bunu çıkartayım en iyisi. Oo, güzel bir şey varmış. Ya da giyeyim. Hadi. Oh yeah. Biri kayboldu. Biri burada. Ona bismillah. Gelin lan. Oh yeah.
Bu akşam bir sesler var.
Önde.
Bu akşam
Sanatı var. Kapımın önünde.
Kaderdi var
Savaş var.
Asla
Savaşmam bu savaştan.
Benim herkes
Adımı duysun. Savaşın galibi Doktor Nicat. Birçok yaratık bol. Oha, set çıktı lan.
Ses çıktı gördüğünüz gibi. Hepinizi yenerim. Birçok yaratık bol. Elmas kalı kılıcım var. Fark etmez bana yaratık. Hepinizi yenerim. Oh yeah. Gel lan. Hop. Gel gel.
Burası Minecraft.
Craft hiç bitmez burada savaşlar. Lar, yapar. Ona savaşlar.
Minecraft'ta bitmez savaşlar.
Birçok yaratık bu.
Elmas
Kılıcım var. Bitmez bana yaratık. Gel sen bir hele buraya. Onun adın ne? Oğlum adın ne? Adın ne? Huh. Kılıcım var.
Etmez bana
Yaratık. Önemli. Hadi lan. Korkan yok sizden. Hop. Bir. Ay. Ay ama. Oha.
Bu akşam
Bu ne lan? Birisi mi öldü burada?
Bu akşam
Hırıltı var. Kapımın önünde. Ama öldüm. Allah belanı versin. Ben bu savaşsan adımı herkes duysun. Bu savaşın galibi Doktor Nicat. Birçok yaratık bol. Maskı kılıcım var. Yetmez bana yaratık. Hepinizi yenerim. Çok yaratık bol. Yat krallık var. Yetmez bana yaratık. Hepinizi yenerim. Belli ki buraları gaz falan yakmış. Belli oluyor.
Burası Minecraft. Elmas kazmamı bu yakmış. Ben bunu senin yanına bırakacağımı mı düşünüyorsun? Craft'ta bitmez savaş var. Birçok yaratık bol. Elmas kralı kılıcım var. Mez bana yaratık. Dalıyorum lan size. Nerim? Kaç kişisiniz bana fark etmez. Yaratık bol. Elmas kralı kılıcım var. Hos! Kia! Ana geliyor. Ana ana. Mike Steve kaçıyor. Yok lan, ordu getirseydiniz keşke. Türk ordusu gelmiş neredeyse lan. Gel lan. Siz sayılı mı veriyorlar lan size bir ama? Ölün lan. Öldü. Oh yeah. Görüyorsunuz ben nasıl korkmaz bir savaşçıyım.
Bu akşam
Ona kaybettim yerimi. Nerede bu cehennem yeri lan? Ona o da. <gasps> Ana yanıyor. Ana ana yanıyor. Ana öleceğim lan ben. Baş var. Kaçmam ben bu savaş. Ölmeyeyim lan. Yazığım lan ben. Allah belanı versin.
Savaşın galibi
Oynayacağım.
zombi kılıcım var. Fark etmez
Ama yaratık hepinizi yenerim.
Zombi
Çok yaratık bol.
elmas
Kalı kılıcım var.
fark etmez.
Bana yaratık hepinizi yenerim. Bunu alayım. Ay Allah, kayboldu benim demirden başlığım. Minecraft. Hiç bitmez burada savaşlar. Lar, yaplar, craftlar, savaşlar. Çok yaratık bol. Maskaralı kılıcım var.
Fark etmez bana
Bana yaratık. Bak özür dilerim golem. Golem aslında iyi insan ama ben
çok yaratık
beni korudu gördünüz mü? Ama öldürmem lazım bunu. Yoksa macera yaşayamayız. Bana yaratık. Yenerim. Ölsene öl.
Demir çıktı. Ama tüm köyü tüm pisliklerden koruyor. Önünde şu an gürültü var. Hımının önünde. Ona de savaş var. Sen açmam ben bu savaştan. Adımı herkes duysun. Bu savaşın galibi Doktor Nicat. Zombi çok, yaratık bol. Elmas kralı kılıcım var. Yetmez bana yaratık. Hepinizi yenerim. Birçok yaratık bol. Elmas kral. Ana baby zombi! Ana! Adın ne oğlum? Hepinizi yenerim. Gelin lan sıkıyorsa. Baby zombiymişmiş de. Geliyor öldürülmüşmüş de. Hadi lan artistlik yapıyordunuz. Gelin lan sıkıyorsa. Gelebiliyor musunuz? Hayır. Nasıl geleceksiniz? Ona galiba atlayacaklar oradan. Bir şey. Aa geldi. Nasıl kırdın lan? Açtın lan orayı. Oğlum tipsiz maymun. Çok yaratık bol. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videoyu sonlandıralım. Sonraki videolarda görüşürüz. İnanılmaz derecede eğlenceli oldu. Sağ olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve likelamayı.